Eslem. Neredesin Eslem? Neredesin ya? Burada da yok. Eslem. Wow! Pembe ayıcık ya. Çok severim pembeyi. Of, çok güzelsin ya. Bekle, seni götüreceğim. Birazdan götüreceğim seni. Kız, ne gidiyorsun? Wow, pembiş pembiş kazaklı. Çok tatlısın. Kaçma, gel buraya. Kaçma, buraya gel. Eslem nerede kız? Burada da yok Eslem. Nerede? Nerede Eslem? Göster bakalım. Korkma benden, tamam mı? Bir şey yapmayacağım sana. Eslem buradaymış. Ne yapıyorsun kız? Seni arıyorum. Niye ses çıkarmıyorsun? Beni mi istiyorsun? Çok mu sevdin beni? Aa. Kaçma. Kaçma kız. Ya yine kaçtı ya. Gel buraya. Gel buraya diyorum sana. Bu kim?
Al.
Eslem.
Al. Ne?
Ay ne kadar tatlı bu kız ya. Bu kız kim?
Şimdi kardeşim.
Bu kız senin kardeşin mi oluyor ya? Aa, ne kadar tatlıymış. Şeker şeker.
Bu arada ben senden korkmadım. Gelebilirsin.
Korkmadın mı?
Evet.
Korkmana gerek yok zaten, biliyorsun Eslem. Ne boyuyorsun Eslem?
Kutumu boyarım.
Wow, çok güzelmiş Eslem.
İstersen sen de gelip bakabilirsin.
Bakabilir miyim Eslem gerçekten?
Evet.
Bir şey diyeceğim Eslem, beni özledin mi?
Tabii ki de özledim.
Ya bu kız beni ne kadar çok sevdi ya. Çok cici bicili bir kız ya. Kaçma. Ne oldu? O elindeki ne? Aa, ver bakalım bana. Ben pembeyi çok severim biliyorsun. Ver bakalım. Teşekkür ederim sana. Ay bir daha geri istiyor ya. Bir veriyorsun bir istiyorsun ya. Evet. Gel bakalım. Eslem, sen boyama yapmayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Bu arada beni özledin mi?
Tabii ki de özledim.
Teşekkür ederim, ben de seni özledim. Bu arada Eslem, hep pembe senden alıyordum ya.
Evet.
Niye ağlıyorsun ya? Gel bakalım bana. Gel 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 gel. Bu kız beni çok sevdi ya. Beni istiyor. Ben de seni çok sevdim.
Eslem burada balonlar var ya. Ne yaptın ki sen?
Parti yaptım.
Gerçekten mi?
Evet. Sen, sen geldiğin için balonları şişirdim.
Gerçekten mi Eslem ya?
Evet.
Teşekkür ederim. Eslem, Eslem, Eslem. Beni istiyor herhalde bu kız ya. Ne oldu? Ver bakalım bana. Pembe. Mum mu bu? Al bir daha, bir daha istiyor ya. Al bakalım. Bir veriyorsun, bir istiyorsun sen de ya.
Peki şeyi hangi renk boyayacağım biliyor musun?
Pembe biliyorum tabii ki de. Pembeyi çok sevdiğimi biliyorsun çünkü.
Pembe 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 pembe.
Eslem.
Ne?
Ayıcığını eğer bana verirsen karşılığında sana abur cubur vereceğim.
Oh my god! Tabii ki de veririm.
Gerçekten mi? Ama büyük ayıcığını, dev ayıcığını.
Veririm.
Aa, İnanamıyorum şu anda Eslem ya. Ne oldu? Gel bakalım, tut elimi. Hadi abur cubur vereceğim sana. Gel bakalım. Gel bakalım. Bunlar ne ya? Ayağıma takılıyor. Gel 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 gel. Abur cubur vereceğim sana. Gel bakalım. Bekle burada. Sana abur cubur vereceğim. Tamam mı? Hop.
Wow!
Bunlar abur cubur. Al bakalım. Bunu da ablana götür. Hadi bakalım. Yine var tabii ki de. Hop, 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 hop. Hepsini götüreceğim Eslem'e. Hepsini Eslem'e vereceğim. Çünkü bana ayıcığını verecek. Tabii ayıcığını.
Teşekkür ederim Kira.
Eslem, bunları da sana getirdim. Aç diye Eslem, açabilir misin?
Açabilirim.
Aç bakalım.
Aç.
Bunları da sana getirdim Eslem.
Teşekkür ederim.
Verdin mi gerçekten Eslem? Doğruyu söyle bana.
Gerçekten verdim.
Ama her zaman Eslem, tamam mı?
Hayır.
Hayır ya. Ya dur, gitme dur.
Olmaz.
Bak bak, abur cuburları verdin ki bana ver ya. Gitme dur.
Olmaz.
Hani bana vermiştin Eslem?
Olmaz. Bugünlüğüne
Ya lütfen Eslem. Sana bir sürü abur cubur getirdim ya. Alırım bak geri hepsini ha.
Bir de bugünlüğüne dedim.
Ayıcığa soralım bakalım kimi istiyormuş.
Ayıcık.
Sor bakalım.
Sen pembeli mi istiyorsun? Beni mi istiyorsun?
Tabii ki de pembeli istiyorum. Ne oldu Eslem?
Pembe ne istiyorsun de çabuk. Yoksa sana küserim.
Ya sen de mi kabul etmiyorsun? Bu da mı ayıcığı çok seviyor?
Evet.
Hmm.
Hatta bu kameralı hatta bu kameralı çok korkunç.
Bir şey söyleyeceğim.
Oh
Hiç korkunç bir şeye benzemiyor. Korkunç olan pembe olur muymuş?
Evet. Çok korkunç.
Ayıcık burada mı yatıyor Eslem?
Oy. Evet. Baba.
Hmm. O zaman dur bakalım.
Ay.
Yerine başka bir şey seçebilir miyim Eslem?
Ay.
Ayıcık olmasın, tamam.
Tamam.
Demek ki siz ayıcığı çok seviyorsunuz. Kardeşin de çok seviyor.
Belki şu, belki şu,
Aa, kağıdı bana veriyor. Yemiş abur cuburumu.
belki şu pembe kulaklığı alabilirsin.
Pembe kulaklık mı? Nerede? Çıkar bakalım.
Şu anda ben işim var.
Ay Eslem, bunlar ne be?
Sticker.
Pembe pembe. Burada ne varmış?
Ne?
Wow, ne görüyorum burada Eslem?
Wow!
Lavaboyu alabilir miyim Eslem?
Hayır.
Lütfen. Hayır, götürüyorum lavaboyu.
Ver,
Bırakır mısın?
ver dedi.
Eslem bir dakika, tamam bir dakika. Bir dakika.
Ne? Ver, ver.
Bak bu da istiyor ya. Ya ben neyi alacağım o zaman?
Al, al, al. Pembe kulaklığı alabilirsin.
Şu kulaklığımı.
Evet.
Alalım bakalım. Hmm, bu da güzelmiş. Bana mı verdin şimdi bunu?
Evet.
Zaten kış ayındayız, lazım olacak bana da. Dışarısı da çok soğuk Eslem. Üşüdüm zaten gelirken ya. Şimdi bu benim mi?
Evet.
Tamam o zaman anlaştık. Bütün abur cuburları sana verdim Eslem.
Evet.
Tamam ben gidiyorum Eslem. Bu arada arkadaşlar, Eslem'in kanalına abone olun, tamam mı? Sizleri çok seviyor mu Eslem?
Pembe istersen gelip benim resmime bakabilirsin.
Hadi bakalım nasıl çiziyorsun? Gel kız. Hadi gel beraber. Kulaklığı da alıyorum. Unutmayın burada. Geç bakalım.
Ha. Elinden
Elinden mi tutayım? Beni çok sevdi bu kız ya. Gel bakalım.
Ben de sevdim.
Abur cuburu veriyor bana.
Ay.
Al bakalım. Aa, ne yaptın elime? Abur cubur.
Oh my gosh!
Ne yaptın elime? Pembe elin eline bak ya.
Evet.
Çikolata olmuş.
E, Eslem, kardeşinin elini sil istersen. Bu ne ya? Her yeri batırmış. Hadi gelin bakalım. Geç önümden. Önümden geç bakalım. Geç bakalım. Nasıl çizimler yaptın? Pembe elin eline battı ya. Temizlememiz lazım. Eslem çiz bakalım.
Bu arada sen bana bu kadar mı burcu cubur getirdin?
Ne oldu kız? Az mı getirdim?
Az.
Az mı?
Evet.
Bu ne yapıyor ya? Çok ses var burada. O zaman Eslem biraz daha getiriyorum, tamam mı?
Tamam.
Ama bir dahaki geldiğimde bir şey getirmeyeceğim.
O zaman
Karşılığında bana bir şey vereceksin Eslem.
sana kulaklığı verdim, yeter.
Tamam. Eslem ya az buldu getirdiklerimi. Bu ne ya? Bunları da vereyim. Bir türlü beğendiremiyorum Eslem'e.
Bu kadar yeter.
Al bakalım Eslem. Yeter mi bu kadar?
Wow! Yeter, yeter, yeter.
Yeter değil mi Eslem?
Yeter.
Tamam, çiz bakalım.
Bu arada elini tutabilir miyim?
Aa, elimi mi?
Ee, çünkü çok yumuşak.
Tutabilirsin Eslem. Pembe seni çok seviyor Eslem.
Çok yumuşak.
<laughs> Çak bakalım.
<laughs> Çok yumuşak. Bu arada elin
Eslem, bir şey diyeceğim. Sarı eli mi seviyorsun, pembe eli mi? Doğruyu söyle. Beni mi seviyorsun, sarı eli mi?
pembe.
Pembe eli değil mi? Sarı el kıskansın bakalım. <laughs>
Bu arada sarı da sevmem.
Çiz bakalım.
Sarı, sarı sevmem. Çünkü sarı.
Eslem, ben gittim. Evet, biliyorsun ki ben pembe sana getiriyorum. Pembe abur cubur getiriyorum ama kalmamış, biliyor musun? Markette kalmamış pembe abur cubur ya. Bu ne biçim marketti?
Bu arada ben sarı abur cubur sevmem.
Onu kardeşin yesin o zaman.
Tamam, bu da kardeş.
Koy oraya. Sen pembeleri ye, diğer renkleri kardeşin yesin Eslem.
Tamam.
Arkadaşlar, Eslem'in kanalına abone olmayı unutmayın. Eslem'i çok seviyoruz, değil mi? Yorumları yazsınlar mı arkadaşların?
Evet. Evet.
Eslem ben gidiyorum bu arada. Kendine iyi bak. Bu arada derslerin nasıl diyeceğim ama sen okuma yazma bilmiyorsun. Eğlence, eğleniyorsunuz değil mi okulda?
Evet.
Seviyor musun arkadaşlarını?
Tabii ki de seviyorum.
Tamam Eslem. Ben seni çok seviyorum. Yine geleceğim Eslem. Hoşça kal Eslem.
Hoşça kal.
Çak bakalım.
Bir elini tutabilir miyim?
Tut tut bakalım. Hoşça kal Eslem.
Yok yumuşak ele.
Eslem'in kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.